İşte o genç yeteneklerden biri sevgili Tan burada ve bize kendinden bahsedecek.
<laughs> Merhaba, e, Tan Şahinkanat, seslendirme sanatçılığı üzerine elimden geleni yapmaya çalışıyorum diyeyim. E, aslında burada olmamız çok manidar çünkü burada başladı her şey bir dört beş sene önce.
Evet.
E, sizinle de burada tanışmıştık abi. İlk hepsini seyrederdim abi.
Hep beni seyrederdi. Hep beni seyrederdi. Evet.
Hayır ama doğru, gerçekten ustaları seyrederek, e, onların kayıtlarını izleyerek kendimi geliştirmeye çalışıyorum diyeyim hala. E, bir stüdyoya gittiğim zaman hala <laughs> çok yakın olmadım abi.
Hayır hayır gayet güzel.
<laughs> Tamam. Evet.
<laughs> Kadraj çok.
Ahmet abinin vardı. Yakın giriyoruz biraz abi.
Yok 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 gayet güzel. Çok güzel. Çok başarılı. Oğlum yakışıklı adamsın, görsünler.
<laughs> Abi teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, aynı zamanda e, hafiften oyunculuğa da geçiş yapmak istiyorum diyeyim. Bu ara e, İngilizce seslendirme işlerim de artıyor. Onun dışında zaten e, Netflix'te, işte Disney'de, orada burada genellikle siyahi e, genç karakterleri yazıyorlar bana.
Bilgisayar oyunlarına bir ilgin var.
Bilgisayar oyunlarına ilgim var. Gamer sayılırım. Aynı zamanda bir YouTube kanalım var, Tan Production diye. Oraya e, oyun sinematiklerine profesyonel dublajlar yapıyoruz. Çünkü e, oyun firmaları e, Türkçe lokalizasyon pazarına girmemeyi tercih ediyor. Niye? Çünkü biz oyunlarını alamıyoruz pahalı <laughs> oldukları için.
Öyle mi?
E, maliyet yükseliyor tabii.
Maliyet yükseliyor mu?
E, tabii yine lokalizasyona giren e, şirketler var. En çok oynanılan oyunlar yine Türkçe şeyleri var. Hem e, resmi birkaç güzel e, bilgisayar oyunu işim e, var. E, yapıyorum. E, ben alaylıyım. Ben sizleri izleyerek, e, kayıt dinleyerek e, kendimi geliştirmeye çalıştım.
İşin mutfağında öğrendin.
İşin mutfağında öğrendim, stüdyolarda öğrendim. İlk burada başladım. Sonra Saran'a gittim buradan. Saran'da hem kayıt izledim hem rol yazıldı bana orada birkaç tane. Öyle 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 şu anda yedi sekiz tane stüdyo var çalıştığım.
Ne kadar güzel. Aranan kıvama geldin galiba, değil mi?
Ben öyle diyemem. Yoksa beni döverler ama <laughs> ama e, yok yani şu anda benim yaşıtım çok fazla yok sektörde açıkçası. Ben yirmi bir yaşındayım. İlk başladığımda on yedi on sekiz yaşındaydım.
Ay canım.
Bir de Netflix ve Disney gibi streaming platformları, streaming servisleri karakterle yaşıt istiyor sanatçıyı. Böyle olunca bana ve işte üç dört diğer arkadaşıma kalıyor bu şey roller, teenage roller.
Evet.
Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Sizin ustaların e, direktiflerine uyarak, yönetmenlerimizi dinleyerek. Yani ben her zaman bir şeyler kapmaya çalışıyorum bir stüdyoya gittiğimde. Hani tabii pandemi döneminde uzaktan çalıştığım uzun bir dönem de oldu ama artık hani stüdyoya geleyim diyorum. İki sanatçı, iki yönetmen göreyim, bir şeyler kapayım e, modundayım bu ara.
Süper.
Öyle.
Süper. Peki çok sık konuştuğun, ya ne bileyim dizi olur, bir şey olur, aktör olur.
Ha? Çok sık konuştum.
Var mı böyle?
Aktör çok fazla yok sık konuştum ama dizi olarak e, Elite var Netflix'te. Orada Patrick diye genç bir karakter var. Belki oradan bilenler olur. E, Loki'de, Disney Plus'ta Loki'de Loki'nin çocuk varyantı vardır. Onu konuşmuştum.
E, bir de aynı zamanda hani ben de geek sayılırım. Marvel, Star Wars falan çok severim. E, Loki işi beni çok mutlu etmişti. Onun dışında ne olabilir?
Değişik karakterlerle konuşabiliyorsun galiba, değil mi?
Değişik karakterlerle konuşuyorum. Sık sık eşcinsel yazıyorlar bana. <laughs> E, eşcinsel, e, siyahi özellikle çok fazla. Yani bu ara şey, şeyim arttı sanki. Biraz daha deniyor kast direktörleri beni ne yapabiliyorum, ne yapamıyorum diye. Hani acaba yapabilir miyim bilmiyorum dediğim roller çıkıyor mesela ama elimden geleni yapıyorum. Sonra dönüp baktığımızda e, yine iyi bir iş çıkardığımızı düşünüyorum bazı uçarı hani tiplerde, ruh hastası tiplerde özellikle.
Ha.
E, yani ben bağırmayı çok severim. Öfkeli karakterler.
Örnek aldığın peki büyüklerin kim?
Uğur Taşdemir'den sonra, e, yok hayır çok ciddiyim.
Mesela <laughs>
Uğur abiden sonra e, bizim neslin en, ya biz bizim değil de sizinle benim aramdaki neslin en iyilerinden Arda Aydın, Arda abi kesinlikle. E, Ahmet Taşar, Ahmet Taşar'ı çok severim.
ne güzel. Aa, harikasın ya.
Ahmet Taşar'ın işlerini. Yani e, onlar yani Ahmet abi zaten bana çok şey kattı. Siz de keza öyle. Burada bana şey demiştiniz ilk geldiğim zaman, yapıyor musun dublaj demiştiniz. Ben de rabarba ufak tefek demiştim. Bana gülmüşlerdi burada. Siz de kızmıştınız abi niye gülüyorsunuz diye. Oradan şimdi sanırım bir filmde baba oğul konuştuk.
Ya.
Başrol beraber. O da çok e, iyi bir şey.
Ay ne güzel. O şeyden, diziden bahsetsene. Nasıl bir karakterdi?
E, hı hı.
Nasıl bir hazırlık süreci yaşadın?
Yani tabii bizim için pek hazırlık süreci olmayabiliyor. Ama e, yine de nispeten ben e, bir stüdyodan seans aldığımda işi öğrenmek için elimden geleni yapıyorum. E, nasıl bir iş, nasıl bir karakter bildiğim zaman içim daha rahat oluyor ve hani tabii voice test olayı var ya filmlerdeki, sinemalardaki, sinema filmlerindeki audition süreçleri gibi e, bizim de voice test diye bir meselemiz var.
Evet.
Voice test'e giriyorum. E, o işe seçildiğimi öğrendiğimde çok sevinmiştim. Çünkü bütün arkadaşlarımın izlediği bir diziydi o ve sonra oradan zaten ne zaman arkadaşlarımla bir masaya otursam e, tam Patrick'in sesi diye, hatta bana Patrick diye sesleniyorlar.
Hı? Nasıl bir karakter Patrick?
Patrick nasıl bir karakter? Çok güzel soru. Patrick e, ağzına geleni söyleyen e, biraz uçarı bir karakter. Hep e, bol sevişmeli sahnelerimiz vardı o dizide. Onlar <laughs> açar arkadaşlarım onları benim yanımda e, grupların içinde o sahneyi açarlar, rezil ederler beni. Çok severler bunu yapmayı.
Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
E, yani sizin dediğim gibi sizin yolunuzdan gitmeye çalışıyorum. Aynı zamanda benim yaşıtım olan, benim yaşıma yakın e, yeni sanatçılara da, e, yeni sanatçı adaylarına diyeyim, eğitim almalarını öneririm. E, iyi kurumlardan e, fiziki eğitim almalarını öneririm özellikle. E, çünkü ben şanslıyım. Gerçekten şanslı olduğumu düşünüyorum. Çoğu stüdyo kapısını açmıyor yenilere artık. Hani gel kayıt izle öğren diye.
Evet.
E, ben burada çünkü ilk staj yapmaya başlamıştım. Teknik bölümdeydim. Ondan sonra e, dublaja başladım. E, ya eğitim alabilseydim, alma vaktim olsaydı bunu yapmayı çok isterdim. Bir konservatuvar eğitim maalesef hani nasip olmadı ama e, Bu işi gerçekten yapmak isteyen hevesli arkadaşlara iyi bir konservatuvar eğitimi gerçekten.
Ama canım kardeşim çok gençsin daha. Yani oyunculuk üzerine eğitim alabilirsin.
Yok, eğitim alacağım. Ee, sadece konservatuvar için biraz geç olduğu için yani.
Alacaksın. Şarkı söyleyebiliyor musun?
Şarkı için elimden geleni yapıyorum. Şu anda vokal eğitimi planlarım var. Geçen bir Disney filminde söylemem gerekti. Ne kadar iyi bir iş çıkardım bilmiyorum. Onu çıkınca göreceğiz ama e, kendi kişisel cover birkaç çalışmam var.
Eminim çok güzel bir şey çıkmıştır.
Henüz kimseyle paylaşmadım. Orada da kendimi geliştirince paylaşacağım onları e, umarım.
Ha, süper.
Öyle.
Harika. Harika. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Harikasın canım benim. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
İşte o ses. Geleceğin işte o seslerinden biri. Onların sesini çok iyi tanıyorsunuz ama yüzlerini bilmiyorsunuz. Seslendirme sanatçılarıyla işte o ses röportajları. Abone olmayı unutmayın.